Herkese merhaba, La Planta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kaktüs ve sukulentlerimiz için nasıl bir toprak karışımı kullanmamız gerekiyor ve bunu evde kendimiz nasıl hazırlayabiliriz bunu anlatacağım. Çünkü kaktüs ve sukulentlerle ilgili özellikle çok hani duyuyoruz. İşte ben bakamıyorum ya da özellikle sukulentlerde işte sukulentlerimin hepsi ölüyor, bir türlü yaşatamıyorum diye çok fazla duyuyoruz. O yüzden bugün sizlere onların sağlıklı olabilmesi için neler yapmamız gerekiyor? Tabii ki tek başına toprak bitkilerimizin sağlıklı gelişimi için yeterli değil ama en belirgin, aslında en belirleyici faktörlerden bir tanesi. Çünkü genelde yapılan hatalardan bir tanesi bitkileri sulama sıklığı ya da sulama miktarı ve bu sizin kullandığınız toprağa göre de çok değişkenlik gösteren bir şey. Eğer siz yanlış toprak kullanırsanız bitkileriniz için ne kadar doğru sulamaya da çalışsanız uzun vadede bitkileriniz sağlıklı olmayacaktır. Özellikle kaktüs ve sukulentlerde en çok yapılan hatalardan bir tanesi de fazla sulamak. Siz bir de yanlış toprağı kullanıyorsanız zaten bitkinizi fazla da suladığınızda aslında yaşaması çok da mümkün olmuyor. Çünkü biliyorsunuz ki kaktüs ve sukulentler daha çok çöl ortamında yaşayan, yani kurak, gece ve gündüz sıcaklık farkının yüksek olduğu ve daha geçirgen, kumlu topraklarda yaşayan bitkiler. Zaten bitkilerin, kaktüsler mesela bu suyu, ihtiyaç duydukları suyu gövdelerinde depoluyorlar. Sukulentlerse yapraklarında, burada gördüğünüz mesela bir para bitkisi. Bu zaten etli olmasının, yapraklarının bu şekilde olmasının sebebi depoladığı su oranı. Aslında siz bitkilere baktığınızda da bunu ayırt edebilirsiniz. Bu şekilde işte genel olarak dolgun yapraklı, etli yapraklı bitkiler sukulent grubuna giriyor. Zaten kaktüsleri çok daha rahat bir şekilde ayırt edebiliyoruz dikenli oldukları için. Yine burada gördüğünüz inci tanesi denen ya da tesbih çiçeği diye Türkçe'de de bilinen bitki. Ona da baktığımızda taneciklerini görüyorsunuz. Hep bu şekilde içi aslında su dolu. Buradan zaten ilk bakışta diyebiliriz ki bu bitkilerin su ihtiyacı diğer evimizde baktığımız iç mekan bitkilerine göre çok daha düşük. Kaktüs ve sukulentlerimiz için genellikle kullandığımız toprak hazır marketlerde satılan bu paketli topraklar oluyor. Ama bunlar genellikle torf içerdiği için nem tutma kapasitesi çok yüksek malzemeler ve siz bitkilerinizi istemeden hani az sulamaya bile çalışsanız, siz fark etmeden aslında kuru olduğunu düşünseniz de bu kullandığınız torfun çok fazla su tuttuğu için içinde zamanla bitki köklerinin çürümesine sebep olacaktır. O yüzden tek başına kesinlikle torfu özellikle kaktüslerimizde ve sukulentlerimizde kullanmıyoruz.
Bunun içine geçirgenliği artıracak eklememiz gereken bazı malzemeler var. Burada size o yüzden ben hani bunun daha sağlıklı olabilmesi için hem bitki köklerinizin nefes alabilmesi hem de bu fazla suyun akıp gitmesini sağlayacak kullanmamız gereken malzemeler nelerdir onları anlatacağım ve sonra da birlikte nasıl bir karışım yapabileceğimizi sizlere göstereceğim. Burada kullandığımız malzemeler, burada gördüğünüz bu hazır satılan o paketlerdeki karışımlardan bir tanesi. İçinde ne var? Ağırlıklı torf var. Bu torf nedir peki? Bitki köklerinin, yapraklarının bataklıklarda uzun süreler tabii ki içinde çürümesiyle oluşmuş organik bir malzeme. Bunun içinde gördüğünüz küçük tanecikler beyaz, bazen aldığınız bu karışımların içinde görüyor olabilirsiniz. Bu da perlit adı verilen bir malzeme. Onu da şimdi anlatacağım size. Bunu kullanabiliriz ama tek başına kesinlikle kullanmıyoruz. Çünkü torf nem tutma kapasitesi çok yüksek bir malzeme ve siz kaktüslerinizi bu malzemeyi kullanarak diktiğinizde, saksınıza su verdiğinizde o su bunun içinde hapsolacağı için köklerin çürümesine sebep olacak. Şimdi ikinci olarak alternatif, torfa alternatif kullanabileceğimiz malzeme bu Hindistan cevizi torfu ya da coco peat adıyla da yine bulabileceğiniz bir malzeme. Organik bir malzeme yine ve torfa çok benziyor, lifli. Zaten Hindistan cevizi kabuklarının rendelenmesiyle elde edilen bir malzeme. Bunun yine dediğim gibi nem tutma kapasitesi çok yüksek ve bitkilerinizin, yani özellikle kaktüs ve sukulentlerinizin bu kadar yüksek suya ihtiyacı olmadığı için tek başına kullandığınızda uzun vadede köklerinin çürümesine sebep olabilirsiniz. Zaten genellikle de hani ölmelerinin sebebi bu oluyor. Çünkü kaktüs ve sukulentimizi alıyoruz hemen hani heyecanla işte onu yeni bir saksıya geçirmek istiyoruz ve aldığımız bu karışımı hemen kullanıyoruz ama tek başına dediğim gibi kullandığımızda aslında çok da sağlıklı değil. Bitkinin gelişimi için ihtiyaç duyduğu enerjiyi açığa çıkarabilmesi için nefes alması gerekiyor ve oksijenli solunum yaptıkları için de köklerden oksijeni alabilmesi adına toprağımızda bizim hava boşlukları oluşturmamız gerekiyor. Aynı zamanda da özellikle kaktüs ve sukulentler çok süzek, geçirgen topraklarda yaşadıkları için toprağımızın geçirgenliğini artıracak gözenekli malzemeler var. Bunlardan bahsedeceğim size. Şimdi bunların ilki az önce gösterdiğim bu hazır karışımın içinde de olan bu minik beyaz tanecikler.
Bu perlit adı verilen gözenekli volkanik bir kayaç. Bunun şimdi gözümüzde çok ayırt edemiyoruz ama neredeyse %90'ı aslında boşluktan oluşuyor. Yani hava gözenekleri var. Ve biz bunu toprağa karıştırdığımızda toprağın içinde böyle küçük süzgeç gibi düşünün bunu. Siz su verdiğinizde o hem fazla suyun akıp gitmesini sağlayacak. Aynı zamanda köklerin ihtiyaç duyduğu o oksijeni almasını da yine destekleyecek bir malzeme. Bunu tabii ki şimdi bu karışımın içinde var ama bu oran bizim için yeterli değil. Kaktüs ve sukulentlerimiz için çok daha yüksek bir orana ihtiyacımız var. O yüzden biz ekstra perlit ekleyeceğiz içine. İkinci malzeme yine kullanacağımız pomza taşı ya da sünger taşı diye de geçiyor. Farklı isimlerle de anılabiliyor. O şekilde de bulabilirsiniz. Bu da yine perlit gibi volkanik bir kayaç. Yine oldukça gözenekli. O yüzden bunu da kullanıyoruz. Bunların aynı zamanda şöyle bir özelliği de var. Nem tutuyorlar ama torf gibi değil. Yani çok aşırı nem tutmuyorlar ve bitki yine ihtiyaç duyduğu o nemi, suyu zamanla, yani yavaş yavaş bunun içinden de çekebiliyor. Bunların tabii farklı boyları var. Şimdi bu pomzanın mesela daha ince bir, daha küçük taneli boyutu. Burada biraz daha iri taneli halini görüyorsunuz. Bunları bitkinizin büyüklüğüne göre seçebilirsiniz. Yani daha küçük kaktüslerinizde bu ince olanı kullanıp daha büyüklerde bu biraz daha iri taneli olanı tercih edebilirsiniz. Ek olarak bunlara yine lav taşı, bu da yine volkanik bir malzeme. Bu da yine gözenekli. Bunun da yine farklı boyları var. Mesela bu daha iri bir boyu. O yüzden bunu özellikle büyük kaktüslerde kullanmamız gerekiyor. Ya da işte altı delik olmayan bir saksı kullanacaksanız kaktüsünüzü ya da sukulentinizi dikmek için bunlar gibi mesela bunların altı delik değil. O yüzden drenaj tabakası oluşturmak adına yine bu büyük, hani iri taneli lav taşlarını da kullanabilirsiniz saksı altlarında. Son olarak da ekleyeceğimiz malzeme kum, dere kumu. Yine bunu işte nalburdan vesaire de tedarik edebilirsiniz. Ama kesinlikle deniz kumu kullanmıyoruz. Çünkü içindeki tuz oranı çok yüksek olduğu için bizim bitkimize zarar verecek bir şey. O yüzden bu dere kumunu tercih ediyoruz. Hindistan cevizi torfundan kullanıyorum. Burada oranı kendiniz aslında süreç içinde belirleyebilirsiniz ama %50 torf ya da %40 oranında torf ve %60 oranında diğer malzemeler gibi düşünebilirsiniz.
Buradaki malzemelerin tabii ki hem boyutları farklı olduğu için işte perlit, ponza hem de içerdikleri mineraller de farklı. O yüzden mümkün olduğunca zengin bir karışım hazırlıyorum bitkim için. Karışımı isterseniz fazla miktarda hazırlayıp daha sonra kullanmak üzere de muhafaza edebilirsiniz. Ağzı kapalı bir kabın içinde tutabilirsiniz. Yani her seferinde böyle küçük miktarlarda hazırlamaktansa daha pratik olur. Ve daha sonra tüm malzemeleri hani homojen bir hale getirebilmek adına bu şekilde karıştırıyorum. Burada hazırladığımız karışımın zaten kolaylıkla bu şekilde dağılıyor olması gerekiyor. Yani bu şekilde sıkıştırdığımızda birbirine yapışmayacak. Evet, şimdi karışımımızı hazırladık ama size ikisini karşılaştırabilmeniz için, yani sadece torf kullanılmış bir kaktüsle bu karışımı kullandığımızda suyun akışı nasıl oluyor onu göstermek istiyorum. Ve gördüğünüz gibi muhtemelen bunda tek başına Hindistan cevizi torfu kullanılmış ve toprak zaten çok sert. Şimdi buna su verdiğimizde ne oluyor ona bakalım. Şimdi suyu veriyorum. Zaten üstte bir birikme oluyor en başta. Yavaş yavaş damlamaya başladı. Şimdi bu hazırladığımız karışımı kullandığımızda ne olacak? Bir de ona bakalım. Şimdi bu hazırladığımız karışıma su verdiğimizde hemen zaten akmaya başladığını görüyorsunuz. Doğal ortamında olan da bu. Çok geçirgen bir toprak yapısı olduğu için zaten su hemen o gözeneklerden akıp gidiyor ve bitkimiz kökleriyle zaten alması gereken suyu o süre zarfında alıyor. Şunu da çok fazla duyuyorum. Yani toprağı kuru diye mesela kaktüsü ya da sukulentlere çok sık su verme alışkanlığı da oluyor. Ama zaten böyle bir toprak kullandığımızda bahsettiğim gibi bu fazla su akıp gideceği için zaten toprağımızın hızlı bir şekilde kuruması gerekiyor. Sulama ve kuruma döngüsü içinde taşlaştığı için bazı durumlarda, şimdi bu örnekte gördüğümüz gibi su çok daha yavaş akıyor. Yani süzülemiyor bir türlü. Ama bazen de çok hızlı akıyor. Bu da yine sizi aldatmasın. Bu aslında toprağın yapısının bozulduğuna işaret ediyor ve bitkimiz ihtiyaç duyduğu o suyu alamıyor. O yüzden geçirgen bir toprak kullandığımızdaysa zaten hem toprağın katılaşmasını, taşlaşmasını önlemiş oluyoruz. Hem de bitkimiz ihtiyaç duyduğu o suyu sağlıklı bir şekilde alabiliyor.
Bu videoda sizlerle kaktüs ve sukulentlerimiz için nasıl bir toprak karışımı kullanmamız gerekiyor, bunlardan bahsettik. Burada gördüğünüz, yani sizlere anlattığımız malzemeleri kolaylıkla internetten de bulabilirsiniz. Emin olamadığınız noktalarda yine bizimle de iletişime geçebilirsiniz. Bitki bakımına dair merak ettikleriniz, öğrenmek istedikleriniz varsa ya da sizin deneyip sonuç aldığınız, faydasını gördüğünüz yine konular varsa bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Şimdilik sağlıkla kalın, görüşmek üzere.